Herkese merhaba değerli arkadaşlarım. Bugün size tekit konusunu anlatmaya çalışacağım. Bu konuyu anlatımda size sorular yönelterek yapmayı uygun buldum. Umarım daha yararlı olacaktır. Önce birinci sorudan başlayalım. Birincisi tekit nedir sorusuydu. Cevabını da şu şekilde söylememiz mümkün. Pekiştirme, anlamı kuvvetlendirme ve şüpheyi ortadan kaldırma gibi amaçlarla bir ismin diğer bir isimden sonra gelmesidir. Yani burada asıl amaç nedir? Anlamı kuvvetlendirme, kesinlik kazandırma ve diğer bir deyişle pekiştirmedir. Burada birinci isme müekket diyoruz. İkinci isim de tekit olarak adlandırılır. Tanım üzerinde çok oyalanmak istemiyorum. Şimdi ikinci soruya geçerek biraz daha konuyu size açacağım inşallah. Tekit kaç çeşittir? Evet, kitabınızda da bunu görüyorsunuz. İki çeşit olduğu ifade ediliyor. Birincisi lafzi tekit, diğeri de manevi tekittir. Açıklayalım neler olduğunu, birazcık detaylandıralım. Lafzi tekit, müekket lafzın tekrar edilmesi. Örnek verirsek, Cae Ahmedu Ahmedu. Burada gördüğümüz gibi Ahmet kelimesi iki defa tekrar ediliyor. Ahmet, Ahmet geldi anlamına geliyor bu cümle. İkincisi de manevi tekittir. Tekit isminin zikredilmesiyle yapılan tekit çeşididir bu. Örnek cümlemize bakalım. Hadaral üstazu nefsuhu. Hocanın kendisi geldi ya da bizzat hocanın kendisi geldi veya hoca geldi gibi tercüme edebiliriz. Altını çizdik, görüyorsunuz. El üstazu bu fiilin failidir. Bu fiil cümlesinin failidir. Üstazu kelimesini tekit etmek istiyor cümleyi ifade eden kişi ve diyor ki hocanın kendisi geldi. İşte tekit kelimesi burada nefs kelimesidir ve onu kullanarak nefsuhu şeklinde ifade ediyor. İleride detaylı olarak açıklayacağız ama burada biraz değinmekte fayda görüyorum. Dikkat ederseniz nefs kelimesinden sonra bir hu zamiri vardır. Bu hu zamiri el üstazü'ye gitmektedir. Yani el üstazı ile sayı ve cinsiyet uyumunu sağlayan bir zamirdir. İşte karşımıza yine sayı ve cinsiyet uyumu halinde olan zamir çıkmakta. Hatırlarsanız isim cümlesinde de bu vardı.
İsim cümlesinin haberi yine bir isim cümlesi olarak geldiğinde haberde bulunan isim cümlesinin müptedası bir zamir taşıyor. Bu zamir de birinci cümlenin müptedasıyla sayı ve cinsiyet uyumunda oluyordu. Evet, konuyu çok dağıtmadan tekrar buraya dönelim. Tekit isimleri nelerdir? Bunu ele alalım. Tekit isimlerini 3 grupta anlatabiliriz. Kolaylık olması açısından bu gruplandırmanın yararlı olacağını düşünüyorum. En çok kullanılanları ve manaları örnekleriyle birlikte şöyledir diyebiliriz. 1. Nefs ve ayn. Yani bizzat kendisi manasına geliyor. Bunların çoğulları da yanına yazılmış gördüğünüz gibi enfüs ve a'yun kelimeleri. Tekil kullanım ve çoğul kullanım bir arada gelmekte. İkinci grupta ise kila ve kilta, diğer bir deyişle de kiley ve kiltey. Ne anlama geliyormuş bu kelimelerimiz? Her ikisi manasına geliyormuş. Ve müzekker ve müennes için farklı farklı kullanımları var. Yani burada kila müzekker için, kilta da müennes içindir. Peki kiley ve kiltey arasındaki fark nedir? Bildiğiniz gibi kila ve kilta hangi konumda geliyor? Evet, hepinizin tesniyenin ref olma durumundadır dediğinizi duyuyor gibiyim sanki. Evet, buradaki kiladaki elif ve kiltadaki elif bunun merfuluk alametidir. Kileydeki y ve kilteydeki y de mansupluk ya da mecrurluk alametidir hatırladığınız gibi. Üçüncü grupta da kullun ve cemi'un kelimeleri kullanılmaktadır çoğunlukla. Hepsi, tamamı ve bütünü manasına gelmektedir. Dördüncü sorumuz, manevi tekit nasıl yapılır? Tekit isimlerinden biriyle yapılan manevi tekitte tekit edilen yani müekket önce söylenir ve tekit ise sonra söylenir. Bu tekit müekkedin irabına uymak zorundadır. Daha evvel tevabiden bahsetmiştik derslerimizde. Hatırlarsınız. Tevabi uyanlar demektir arkadaşlar. Yani kendisinden önceki kelimenin irabına uyanlar. İşte bunlardan birisi de tekit konusuydu. Burada ikinci önemli husus da tekitte, müekkede sayı ve cinsiyet bakımından koyu harflerle yazılmış gördüğünüz gibi uyan bir zamirin bulunma zorunluluğudur. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Yani Tekit denilen kelimede, o özel kullanımı olan kelimede müekkede dönen bir zamirin bulunması zorunludur. Örnek cümlelerimize bakarsak biraz daha konuyu daha iyi anlayacağımıza inanıyorum. Birinci cümlemiz Caet el üstazetü aynuha. Bizzat bayan öğretmen geldi. Burada el üstazetü faildir. Kim geldi? Bayan öğretmen. Ayn kelimesi tekittir. Kimi pekiştirmek amacıyla geldi? El üstazetü kelimesini pekiştirmek amacıyla geldi. Ve o yüzden de kendisinin sonunda bir ha zamiri sayı ve cinsiyet uyumunu sağlayarak gelmiştir. Şimdi diğer örnekleri de bu perspektifte inceleyelim. Zürtül cirane cemi'ahum. Ziyaret ettim. El cirane komşuları, cemi'ahum. Komşuların tamamını ziyaret ettim demektir. Hum zamiri hemen fark ettiğiniz gibi arkadaşlar el ciran ile sayı ve cinsiyet bakımından uymaktadır. Yani el ciran müzekker, hum da müzekker. El ciran çoğul, hum da çoğul zamirdir. Sellemtu ale tullabi küllihim. Burada anlamı öğrencilerin hepsine veya öğrencilerin tamamına selam verdim demektir. Alet tullabi car ve mecrur olarak karşımıza çıkmakta gördüğünüz gibi. İşte külli kelimesi de bu tullaba tekit olduğu için mecrur gelmiştir. Hum da tullab'dan zamir olarak karşımıza çıkmaktadır. Bir sonraki cümle hadaral vezirani kilahuma. Her iki bakan geldi. El veziran gördüğünüz gibi faildir arkadaşlar ve failliğinin merfulunu bize neyle gösteriyor? Evet, duyuyorum sizleri. Elif ile gösteriyor. Çünkü tesniyeler elif ile merfudur. Neyle mansup ve mecrurdur? Ya ile. Güzel. Dolayısıyla kilahuma da burada arkadaşlarım kila tekit olarak gelmiştir. Huma zamiri o vezirana dönmektedir. Hadarat el veziretani kiltahuma. Her iki hanım bakan geldi. El veziretan müennes olduğu için tekit de kilta şeklinde müennes gelmiştir ve kendisine sayı cinsiyet bakımından uyan huma zamiriyle birlikte. Zurtul vezirayni kileyhima. Burada da nasb konumu ele alınmakta. İki bakanı ziyaret ettim. Hangi iki bakan? Pekiştirme amacı var yine. Her iki bakanı ziyaret ettim. Kiley burada tekit olarak gelmekte. Hima zamiriyle İrtibatlı olarak, bağlantılı olarak gelmekte. Müennesini de hemen arkasından söyleyelim. Zürtül vezireteyni kilteyhima. Her iki hanım bakanı ziyaret ettim anlamına gelmektedir. Görüyorsunuz arkadaşlarım, vezireteyni burada zürtünün mef'ulün bihidir ve y harfiyle mansup olduğunu bize göstermekte. Kilteyhima derken buradaki y de yine mansup olduğunu göstermekte. Arkadaşlar anlatımı yaparken lafzi tekidi önce söylemiştim ama bu konunun detaylandırılmasında manevi tekidi öne aldım. Daha iyi anlayabilmeniz açısından. Şimdi lafzi tekit size çerez gibi gelecek. Neden? Bakalım nasıl yapılıyor? Gördüğümüzde daha iyi anlayacağız. Lafzi tekit kelime veya cümlenin tekrar edilmesiyle yapılır. Yani aynı kelimeyi bir daha söylüyorsunuz. Dolayısıyla tekit yapmış oluyorsunuz. Bu tekit çeşidinde zamir bulunmaz ve i'rab zorunluluğu yoktur. Şeker gibi bir tekit. Gördüğünüz gibi. Örneklere bakalım. Bunun öncesinde size nasıl yapıldığı ile ilgili hemen bir ana başlıklarını söyleyeyim. Fiilin tekrarıyla olabiliyor, ismin tekrarıyla olabiliyor ve harfin tekrarıyla da söz konusu. Şimdi fiilin tekrarıyla nasıl oluyor? Bir daha örneğimize bakalım. Tevekkel, tevekkel alallahi. Yani Allah'a tevekkül et, tevekkül et demektir. Görüldüğü gibi tevekkel iki defa tekrar edilmiştir ve lafzi tekittir. Yukarıda zikretmiştik ismin tekrarı ile ilgili örneği burada bir daha tekrarlayalım. Aynen tekit edelim konunun adıyla uyumlu halde. Câe Ahmedu Ahmedu. Ahmet faildir ve bundan dolayı merfu olmuştur. İkinci Ahmet de nedir arkadaşlar? Tekittir ve failin tekidi olduğu için o da tekrar merfu olmuştur. Cümlenin tekrarına da örnek olarak bakın. Kat kâmetis salatu, kat kâmetis salatu. Namaz başladı, namaz başladı. Burada aynı cümle tekrar edilmiştir. Ne zamir ne de başka bir şey i'rab zorunluluğu yoktur. La, la uhmilu salavati. Hayır, namazlarımı ihmal etmem. Harfin tekrarına örnektir. Son olarak arkadaşlar bu notu aktarmayı gerekli buluyorum. Zamirin tekrar söylenmesiyle veya aynı zamirin tekrar söylenmesiyle de tekit yapılır ama buradaki dikkat edeceğimiz husus muttasıl zamire munfasıl bir zamir getirilerek tekit yapılır. Cümlemize bakalım, daha iyi anlayacağız. Fehimtu ene derse. Burada fehimtu ben anladım. Derse dersi. Peki ene niye geldi arada?
Anlayan kişi ben, yani dersi ben anladım, ben şeklinde yahut hiç tekrar etmeden kesinlik anlamını orada algılayarak dersi ben anladım şeklinde tercüme edebiliriz. Tekit konusu bu kadar. Başarılar diliyorum arkadaşlarım. İyi akşamlar.